Başarı nedir arkadaşlar? Başarı asla olmaz. Biz yapamayız denilen yerde cesaretle, dosdoğru bir ahlakla, elinden gelen azami gayretle yıkılmaz sanılan duvarların üzerine yürümektir arkadaşlar. Öğrenilmiş çaresizliğin yüzlerce yıllık duvarını yıkmaktır. Yıkmak için çaba sarf etmektir. Asla doğrudan, doğruluktan kim ne derse desin, düzen ne olursa olsun ahlaktan ayrılmadan gayret göstermektir. Başarı emektir arkadaşlar. Alın teridir, iyi niyettir, fedakarlıktır, dostluktur başarı. Aile olabilmek için gerekli sevgiyi, şefkati, vefayı gösterebilmektir başarı. Başarı sabırdır. Yılmadan, usanmadan adım atmaktır. Afakı saran çelik zırhlı duvar olsa dahi. Ve başarı inançtır arkadaşlar. Yol arkadaşlığıdır. Başarı ardından hoş bir sada ve dua bırakabilmektir. Adım adım KIZILELMA'ya devam arkadaşlar.